Herkese merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Katıldığı canlı yayında Oğan'ın yirmi sekiz Mayıs'ta yapılacak ikinci tur seçimlerinde Cumhurbaşkanı Erdoğan'a destek vermesiyle ilgili konuşan Vecdet Öz, Oğan'ın bu kararı makam elde etmek için aldığını iddia etti. İttifak ağa sormadan karar aldı, kendini düşün düşün yol arkadaşlarını neye bir koltuğa bıraktı, omurgalı ol Sinan dedi.
Öz.
Sinan Oğan'ın zamanında bunlardan sopa yemiş, gene akıllanmamış demek ki, belki kaseti falan var, bizden sakladı her şeyi. Korktu Oğan, bu mu ülkücü duruş, bir koltuk kapabilmek için dedi. on dört Mayıs seçiminin ardından dağılan Ata İttifakı ortaklarından Adalet Partisi Genel Başkanı Vecdet Öz, Sinan Oğan'ın Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı destekleme kararının arkasında makam elde etme amacı olduğunu söyledi.
Öz.
İttifakı dağıtan toplantıda Oğan'ın, bizim oylarımızdan az bir bölümü bile onların tekrar iktidara gelmesini sağlayacak.
Orada yönetim
Kadrosunda da olabiliriz, yönetim içinde de olabiliriz, dediğini belirtti.
Yorum.
Yorumlar sizin, sonraki videolarda görüşmek dileğiyle, hoşçakalın.